Osmangazi Belediyesi Çirişhane'ye Spor Kulübü lokalini hayata geçiriyor. Özellikle gençlerin kötü alışkanlıklara bulaşmaması ve bölgenin ihtiyaçları doğrultusunda yapılan Çirişhane Spor Kulübü lokalinin temeli atıldı.
Osmangazi 136 mahallesinde nerede ne eksik var, ne ihtiyaç var hepsini tespit ettik. Seçimin üzerinden geçeli 50 gün oldu. Burada bu temel atma törenini hep birlikte gerçekleştiriyoruz. İnşallah çok kısa sürede de bitirir. Açılışını da yine böyle kalabalık, coşkulu bir katılımla kutlarız. Yine seçimden önce söylemiştik. Özellikle amatör sporlara, spor kulüplerine destek olacağız demiştik. Malumunuz bu madde bağımlılığı çok fazla arttığı için bu mahallelerde bu tür hizmetler, kulüp binaları, spor alanları, halı sahalar çok önemli. Bunun da farkındayız ve hiç vakit kaybetmeden de temelleri atıyoruz. Bu toplanan vergilerin de yine halkımıza, vatandaşımıza hizmet olarak dönmesi gereken kaynaklar. Biz de bunun için bütün ekibimizle gece gündüz demeden çalışıyoruz. Bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz.
Bugüne kadar yaşanmamış, bugüne kadar hizmet alınmamış bütün noktalarda Osmangazi Belediyesi'nin bundan sonra eli değecek ve Osmangazi Belediyesi halkla beraber bütün projelerin, bütün çalışmaların merkezine insanı alan bir anlayışla bundan sonraki süreçte Osmangazi'de herkesin kendini mutlu hissedeceği, herkesin huzur içinde yaşayacağı bir kenti hep birlikte inşa edeceğiz. Bundan sonraki süreçler Osmangazi'nin talepleri, Osmangazi halkının beklentileri, özlemleri üzerine bir belediyeciliği inşa edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde anlayış şudur. Halktan alınan paranın halka hizmet olarak geri dönmesidir. İşte burada da biz halka hizmet edeceğiz.
Belediye başkanımızın 31 Mart seçimleri öncesi saha çalışmalarında söylediği gibi her mahalleye dokunacağız sözüyle başlayan bu çalışmaların ilkini bugün Çirişhane'de ilk temel atmayla başlatıyoruz. Bu hizmet bugün burada başladı. Bundan sonrasında da 136 mahallemizin tamamında devam edecektir.